Sigorta maliyetlerini de etkiledi. Zorunlu trafik sigortası ve kasko fiyatlarında son dönemde önemli artışlar var. Ayrıntıları alacağız. Kasko fiyatlarını neler düşürebilir? Bir seçenek var mı masada? Tülay Ayçiçek bekliyor bizi, konuğuna soracak ayrıntıları.
Araç fiyatlarındaki artışla birlikte C sınıfı bir araçta 10 binden başlayan kasko fiyatları 20 bine kadar çıkabiliyor. Ancak bu yükselen fiyatlara karşı alternatif yollar var. Peki bunlar neler? İşte onu da konuğumuza soracağız. Yanımda Turusan Bağcı var, Tüketici Konfederasyon Sigorta Komisyonu Başkanı. Efendim, yayınımıza öncelikle hoş geldiniz.
Mersi, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Herkesin merak ettiği konuların başında yer alıyor. Çünkü megakent İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir yanında herkesin arabası var. Ancak kasko fiyatlarında da bir artış var. Alternatif yollar neler efendim? Bize biraz açıklar mısınız?
Tabii ki aslında dönüp baktığımızda artan kasko fiyatı değil. Bizim kaskoda çarpan dediğimiz bir olay var. 2019'un da altına düşmüş durumda. Aslında kasko artmadı. Araç değerlerinin artmasıyla beraber çarpan düştüğü, buna rağmen arttı gözüküyor. Ama alternatif yollar var. Bunların en önemlisi bir tanesi, dönüp baktığımızda iki tip kasko var şu anda sigorta şirketlerinin yoğun kullandığı. Bir tanesi geniş kasko. Full kasko diye de halk arasında biliniyor. İstediği servise götürüyor. Özellikle yetkili servislere götürebiliyor. Ben bu yetkili servise götürmek istemiyorum. Sigorta şirketlerinin anlaşmalı servisine de götürebilirim dediğinde, biraz daha hani böyle özel anlaşmalı servislere götürdüğünde neredeyse %20-25 oranında kaskoda indirim alabiliyor. Bu konuda acentalarına danışabilirler. İkincisi de muafiyetli kasko dediğimiz ikinci bir yöntem. Bu aslında çok uzun seneden beri var ama çok uygulanmıyordu. Muafiyetli kasko, araç bedelinizin belirli bir oranına kadar hasarı ben kendim karşılayacağım diyorsunuz. Örneğin arabanız 100 bin lira, düz hesaplayalım. %1 işte ya da 100 bin liranın %1'i 1000 liraya kadar ben ödeyeceğim. Arabanız 300 bin liraysa %1'i işte ben 3 bin liraya kadar ben karşılayacağım derseniz kasko poliçesinde %20. Bazı şirketlerde bu %1, 1,5, 2, 5'e kadar gidiyor. Muafiyet yükseldikçe prim daha da çok düşüyor. Örneğin %5 muafiyetli aldığınız arabanızın değeri 300 bin lira, 15 bin liraya kadar kendim karşılayacağım. Onun üstündeki hasarları alayım dediğinizde neredeyse %30, %40'lara kadar varan indirimde alabiliyorsunuz. Bu sefer ne oldu? İşte 10 bin lira kasko 6 bine, 20 binler, 10 binlere kadar düşebiliyor. Üçüncüsü de iyi sürücüler için. Ben çok iyi sürücüyüm. Kapalı garajda arada sırada kullanıyorum. Çok büyük hasarım olmaz, olamaz. Küçük ufak tefek çarpmalar olabilir. Bu da mini kasko, dar kasko dediğimiz kaskolar da var. Bunlarla işte arabam 7500 liraya kadar, 10 bin liraya kadar çarpılma hasarları ödensin. İşte 60 bin liraya kadar, 50 bin liraya kadar çalınma, yanma hasarları ödensin gibi daha az hasar alırım dediğinizde bunlar da çok komik. 3 bin, 4 bin lira, 5 bin liraya kadar düşebiliyor ama en önemli indirim alma yöntemi kurallara uyup hasarsız kullanmak. Çünkü siz iyi şoförseniz, hasarsız kullanıyorsanız %30'dan başlayan %60'a kadar giden hasarsızlık indirimi var. 4 yıl ve fazlası hasarsız kullanan bir şoförseniz kasko poliçenizde %60 indirim alıyorsunuz. En güzeli bu kurallara uyalım.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Uzman konuğumuz Turusan Bağcı ile birlikte özellikle de artan sigortayla kargo fiyatlarını sizlere aktarmaya çalıştık. Alternatif yolları da sizler de araştırıp kaskonuzu öyle ödeyin diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Teşekkürler.